Birebir gördüğümüz gibi şu aşağıdaki rampadan kalkışımızı yapmış olduk. Bunu da Eco modda yaptık. Şöyle şu şekilde. Bunu da Eco modda yapmış olduk. Şimdi şöyle kalkış yapmayı deneyelim. Şu arabanın geçtiği yolla yukarı yolu görüyoruz değil mi? İşte oradaki yükseklik ve alçaklığı şuradaki rampadan buraya oraya çıkış eğimi var. Bu kaç derece çıkış bilmiyorum ama
Bunu bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
hiç fena değil yani. Bu buradaki eğim, buradaki rampa hiç fena değil. Stop halinde kalkmayı denedim. Gerekse hareket halindeki zaten yani buradan düz gelip de buradan çıkmak daha kolaydır. Kalkış yapmayı deneyeceğim. Bilmiyorum ya bir sakatlık çıkaracağız. Hayırlısı. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Yani fiyat performans bir ürünü. Ürün öyle öyle dandik bir ürün değil. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile beraberiz. Bugün yine AliExpress ürünüyle beraberiz arkadaşlar. Bugün AliExpress'ten sipariş etmiş olduğumuz elektrikli scooter incelemesi yapacağız. Sipariş yurt dışına. Bu scooter'ı kayınço için sipariş verdik. Kendisi scooter arıyordu. Ben de bunu önerdim. İscooter Max modeli bu. Bunun 3 tane modeli var. İscooter, İscooter Pro ve Max modeli var. Bu Max modeli. Bu en yüksek modeli. Yani bu serisinin en yüksek modeli. 500 volt motor gücüne sahip. 35-40 kilometre menzile sahip. 6 saatte, yaklaşık 5-6 saatte şarj oluyor. 3 tane sürüş modu var. Şu an Eco modda, evden çıktığımda 3 bar vardı. Hala 3 bar. O kadar gezdim. Hala 3 bar. Şöyle modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Şurada şöyle bir tane LED dijital ekrana sahip. Yapısal olarak Xiaomi Scooter'a çok benziyor. Gerek dizayn olsun gerek görsel olarak Xiaomi Scooter Pro'ya çok benzemiş. Şöyle şu şekilde ürünün 16 kilo 17 kilo ağırlığı var. Elinize alıp arabanıza falan koyabilirsiniz rahatlıkla. 10 inç tekere sahip, 13 tekeri var ve patlamayan teker bu. Arkada bir tane stop lambası var. Böyle bu şekilde önde 2 adet süspansiyon amortisör bulunmakta.
Önde de yine 10 inç tekere sahip, patlamayan tekere sahip. Ürün bu şekilde herkese hitap eden bir ürün. Yani genç, yetişkin herkes bunu kullanabilir. Herkese hitap eden bir ürün. Ürünün 300 euro gibi bir AliExpress'te fiyatı var. Fiyatının kuruşuna kadar hak ediyor. Beni şaşırtan bir şey ise ben bunu bayağı bir deneme fırsatım oldu. Hani ürün hakkında bilgi sahibi olmak için ve bir de merak ettiğim için bayağı kullandım. 110 kilo, aşağı yukarı 100-110 kilo benim ağırlığım olmasına rağmen çok rahatlıkla beni taşıyabildi ve bu yokuş test videoları da var. İleriki dakikalarda bunun şeyini de yaptım. Hani yokuş kaç derece yokuştan nasıl kalkabiliyor diye. Onu da göreceğiz birazdan. Şöyle şurada dediğim gibi şuraları güzel kaymayan, ele yapış, ele tam böyle elde kaymayan şeye sahip silikon malzemesi var. Burası dediğim gibi led bir paneli var. Burada marka logosu var. İScooter diye. Burada modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Şu an Eco modda iki kere basıyoruz. Drive modu ve spor modu. Şu anda lambayı da yakmış olduk buraya basarak. Şöyle buradaki led lambayı da yakmış olduk. Lambayı kapatalım ve Eco moduna alalım. Eco mod bana yeterli oluyor açıkçası. Yani fazla maceraya gerek yok. Hani Eco mod veyahut da Drive modu çok ideal bence. Drive modu özellikle çok ideal. Spor modu da hani kalkışlarda falan gücünü daha çok hissettiriyor. Hani gaz verdiğiniz zaman daha çabuk kalkıyor, daha çabuk toparlıyor. 15, 25 ve 35 kilometre opsiyonları var. Hani saatte 15, 25, 35 kilometre yapabiliyor. Fakat 35 kilometre yapmanız için önce bunu kırmanız gerekiyor. Hani önce 35 kilometreyi aktif etmeniz gerekiyor. Yoksa güvenlik dolayısıyla 30 kilometre maksimum şey var ama 35'e kadar yapabiliyorsunuz. Bu da kullandığınız spor moduna göre de batarya performansını etkileyecektir tabii ki. Spor modda kullanırsanız daha çok enerji harcayacağı için bataryası biraz daha çabuk bitecektir. Fabrika verileri her zaman olduğu gibi zaten en minimum, en stabil düzeyde verilmiş bir şey. Yani düz yolda işte bunu 50 kilo, 60 kilo birisiyle test etmişlerdir muhtemelen dümdüz yolda. Ama gittiğiniz yola göre bunun performansı değişecektir. Yani yokuş çıkarsanız veyahut da benim gibi 100-110 kilo bir ikisi kullanırsa bu da batarya performansını tabii ki etkileyecektir. Bu da gayet normal. Eco modunda 15, Drive modunda 25 ve spor modunda da 35 kilometreye kadar çıkabilmekte ve 30-40 kilometre menzili var. 6 saatte, yaklaşık 5-6 saatte de dolabiliyor. 5-6 saatte de full şarj olabiliyor. Ürün bu şekilde, hani daha fazla diyecek bir şey yok. Ürün gerçekten güzel. Yani ne diyebiliriz ki? Yani 300 euroya mükemmel bence. Yani 300 euroya gerçekten güzel. Fiyatının sonuna kadar hak eden bir ürün. AliExpress'te ortalama fiyatı 300 euro. İndirimde, kuponda, özel günlerde daha da uygun fiyata almak mümkün. Bahsettim mi bilmiyorum. 16 kilo ağırlığı var. 16-17 kilo ağırlığı var. Herkese hitap eden bir ürün. Yani yetişkin, genç, herkes bunu kullanabilir rahatlıkla. Bu şekilde. Hani öyle dandik bir ürün değil. Öyle dandik bir ürün değil. Gerçekten hissiyatı, kalitesi, performansı oldukça yerinde. Yani sağlamlığını, kalitesini hissettiriyor. Şimdi bunu test ederken sağlamlık ve güç testi de yapmış oluyoruz aynı zamanda. Çünkü yaklaşık benim kilom 100-110 arasında benim kilom var. Ve buna rağmen şu karşıda gördüğümüz rampayı rahatlıkla çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu denedim. Şu an hem video yapıp hem bunu denemeyebilirim. Görüntü alıp hem buradan çıkmak biraz sorun olacak. Ama ben buradan çıktım. Gerek Eco modda, gerek Drive modunda, gerekse Spor modda da 3 modda da denedim. Üçünde de bu yokuştan çıktı. Şimdi bu yokuşun eğimini merak ediyorsanız, ki ben de ediyorum zaten. Yani bunu nasıl ölçeceğim bilmiyorum ama şimdi şu şekilde göstereyim. Şu arabanın geçtiği yolla yukarı yolu görüyoruz değil mi? İşte oradaki yükseklik ve alçaklığı şuradaki rampadan buraya oraya çıkış eğimi var. Bu kaç derece çıkış bilmiyorum ama hiç fena değil yani.
Ölçmedim ki ama.
Bu buradaki eğim, buradaki rampa hiç fena değil. Stop halinde kalkmayı denedim. Gerekse hareket halindeki zaten yani buradan düz gelip de buradan çıkmak daha kolaydır. Bunu test etmek için ben buradan kalkış yaptım. Yani şuradan şu yokuş rampanın başladığı yerden kalkış yaptım. Denedim. Yani burada stop halindeyken de bile buradan kalkış yapıyor. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Fiyat performans bir ürünü. Ürün öyle öyle dandik bir ürün değil. Tavsiye ederim. Eğer almak isteyen olursa video açıklama kısmında bunu paylaşırım. Bunu benim kayınço için almıştık. Araştırdık. Kendisi elektrikli scooter istiyordu. Ben de bunu önerdim. Yani çok AliExpress'te çok satılan ve çok güzel olumlu yorum alan ürünlerden. Ki zaten bence de bunu hak ediyor. Yani kesinlikle parasının karşılığını fazlasıyla veriyor. Evden ayrıldığımda 3 bar batarya çizgisi vardı. Hala 3 bar. Buradan modları değiştirmek için şuradaki düğmeye iki kere basıyoruz. Şu anda drive modu.
Şu anda da gördüğümüz gibi spor modda. Bunu tekrar Eco moda alacağım. Buradaki düğmeye basarak da hem lambayı yakabiliyorsunuz hem de modları değiştirebiliyorsunuz. Şu anda lambayı kapattım ve buradan kalkış deneyeceğim. Şuradan şöyle gördüğümüz gibi şu an şöyle şuradan kalkış yapmayı deneyeceğim. Bilmiyorum ya bir sakatlık çıkaracağız. Hayırlısı. Şimdi şöyle kalkış yapmayı deneyelim. Evet. Şöyle gördüğümüz gibi zaten birebir gördüğümüz gibi şu aşağıdaki rampadan kalkışımızı yapmış olduk. Bunu da Eco modda yaptık. Şöyle şu şekilde. Bunu da Eco modda yapmış olduk. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Yani diyecek fazla bir şey yok. Ürün sağlam. Menzili güzel. Batarya ömrü güzel. Motor gücü güzel. İsterseniz direkt bastığınızda gidiyor. Bu benim pek tercih ettiğim mod değil. Çünkü güvenlik açısından çok riskli. Yani bilen bilmeyen birisi buna bastığı zaman veyahut da eliniz dağıldığı zaman bir anda gidiyor, uçuyor. Onun için güvenli modda olan, yani kaykay gibi üstüne basıp kendinizi yitip buraya bastığınız zaman harekette kullanma olan modu, güvenli modu ben tercih ediyorum açıkçası. Ürün linki video açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.